Let's go. Ya çok uzakta başlıyorum ya.
Let's go fucking dude.
Götür beni, götür beni.
Beni de alın, beni de alın.
Ya böyle gitme. Tank var, tank var. Motoru bağırtma.
<laughs>
Amına kodum gitti tanka vurdu ya.
Yanıyoruz amına koyayım.
Lucifer.
Yeah boy.
Gel helikoptere binsene. Arkaya atacağım seni.
Yeah bro. Yeah boy. <laughs> Devam.
Ar arkada atla.
Uç. Kardeşim tarayacağım, sen geç.
Arkala bunları. Bak çıkıyor, yukarı çıkıyor, yukarı çıkıyor, yukarı çıkıyor.
Göremiyorum kardeşim.
Bak yukarı çıkıyor.
Hani lan?
Bak yukarıda, yukarıda, solda bak yukarıda ateşli, ateşli yerde.
Biri öldü.
Doğalgaz attın orada, doğalgaz attın orada. Vur onu.
Göremiyorum amına koyayım.
Bak önüne geldim.
Aha gördüm orospu çocuğunu.
Aldın mı?
Öldü kardeşim. Aldım aldım devam. Anasını bile siktim, iki tane siktim oradan. Aa biri de tarıyor bizle birlikte. Devam kardeşim. Sen sür. Üstlerine sür puşların, öldü biri daha. Uy kaçırdım. Aha öldü biri daha. Biri daha öldü.
Devam, devam, devam.
Mo motor ısındı, motor ısındı. Kardeşim sen devam et.
Bak solda, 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 solda bak iki kişi, iki kişi.
Ölmeyelim.
Solda. Bak üstte var, üstte bak, üstte, üstte, solda var, üstte.
Ee, dur lan şurada iki kişi var.
Lan soldakini vursana, vuracak bizi. Doğalgazın orada, az önceki yerde.
Vuramıyorum kardeşim. Gördüm. Isındım. Bir dakika öldü.
Altta var, iki tane var. Bak iki tane.
Öldü.
Bir tane daha var.
Biri daha tırmanıyor. Dön dön çevresine dön. Tırmanıyor yukarıya. O da öldü.
Tamam, devam.
Devam başka yere kardeşim.
Aş aşağıda bak.
Aşağıda bir kuş var. Sakın düşme, sakın düşme. Motora bagırtma. Bas bas bas, başka bir yere bas, yarayacağız. Adam kaçtı amına koyayım, sakın patlatma bizi, kaç. Kaç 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 kaç. Bir tamirlenek. <laughs> Bir offlanalım kardeşim şurada.
Tamir edecek biri var mı ya?
Ben engineer alsaydım lan keşke.
Şuradan ben bir tamir olmam lazım moruk.
Dur lan oluruz oluruz oluyoruz tamir oluyoruz. Hızlanacak şimdi tamir. Geldi adam geldi, devam. Gir gir işlerine gir, tamir olduk. Hiç gerek yok. Fullendik fullendik. Devam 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 devam.
Dönüyorum, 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 gidiyorum.
on bire sıfır gidiyor. <laughs> Devam kardeşim, point kasıyoruz.
Tam bir helikopter adamı, canavar gibi. Aha gördüm orospu çocuğunu, kırmızı basıyor gördüm. Çatının üstünde, çatının üstünde, önündeki binanın üzerinde. Ateş ettiğim yerde.
İki kişi var orada. İki kişi var. Al onu.
Alacağız, alacağız, alacağız. Sür. İkisi de gitti. Piu, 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 piu. Kardeşim patlamayız değil mi abi? Abi patlamayız değil mi?
Patlamayız.
Abi patlamayız değil mi abi? Abi sıçtın ağzımıza, neredesin?
<laughs> Helikoptere bin gel, koş.
Abi.
Koş koş.
Abi iki saniye. İki bir. Uy son saniye. Devam kardeşim, korkmak yok, devam.
Bir bizi engineer tamir etsin.
Sal biz üst.
Bir dakika tamir etsin bizi bir. Şu adam.
Ediyor mu?
Ne diyor?
<laughs> Ben yok mu başka engineer amına koyayım? Kardeşim devam, yardım etmemiz lazım. Etti devam. Bin kardeşim <laughs> devam.
Gidiyorum.
Sağ taraftayım ben bu arada.
Sağda mısın? Bak orada sıkıyor bizi az önceki yerde. Sıkıyor bak.
Gördüm onu çocuğu. Allah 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 Allah. Öldü kardeşim. Sola dön, sola dön. Dönder, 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 dönder. Dönder abi, dönder.
Sen sağdasın değil mi?
Orospu çocukları ikisi de öldü kardeşim, devam. O da öldürsün, yazıktır be.
Devam.
Kardeşim şu mekana bir yardım mı etsek, ne yapsak? Ben F dörde geçiyorum ya. Anasını sikeyim F üç.
Patladık be.
Allah. O tank vurdu amına koyayım bizi.
<laughs>
Kardeşim. İyiydik, güzeldik.
Devam devam.
Neyi aldın?
Yok yok helikopter yok.
Helikopter mi? Tamam devam. Düz devam.
Bayağı kafa karıştırdık ya orada.
Kardeşim birinci ettim beni be. Siktim belasını.
Yandan yedik ya. Bıçak yedim lan.
Sik siktim belasını kardeşim bunu. F S R quality and disabled. Kardeşim bizim takım salak olabilir mi?
Ya adamı çekerken öldüm ya.
Geliyorum kardeş.
Düştüm düştüm.
Seni kaldırabilir miyim acaba diye düşündüm bir.
Ben helideyim. Ya Allah belanı versin. Mal herif ya. İn lan. Tamam ben değilim.
Bende heli var. Heliyle geldim yine.
Kardeşim heliye biniyor. Şu an sıcak çatışmadayım biliyor musun? Oy siktir kanka. yirmi üçe iki gidiyorum.
Lan şunları vursanıza ya.
Geldim kardeşim heliye. Engineer'la geliyorum hem de. Tamam mı? Neyle geliyorduk lan? Engineer'la mı geliyorduk buna?
Engineer'la gelirsen tamir edersin.
<clears throat> Var değil mi otomatik tamire?
İçeriden tamir edebiliyorsun herhalde. Bir tamir etsene beni.
Kardeşim ediyorum şu an. Sen devam et. Beni vurmasınlar yeter. Ettim. Tamir ediliyor kardeşim. <laughs> Devam, puan kasıyorum şu an hayvan gibi. <laughs> Ediyor mu tamir?
Yedik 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 yedik. Kontrol gitti.
Yok yok yok. Kontrol kontrol.
Kontrol gitti. Bin.
Yok yok tamir ediyorum. Sen devam et devam et tamir ediyorum. Bırakma sakın bırakma bırakma.
Lan.
Seni süreç helikopteri kim, kaldır şunu. Kaldır şunu artık.
<laughs>
Kaldır artık. Allah belanı versin seni, kaldır sana. Seni sürece helikopteri sikeyim ya.
Beni kaldırın lan, helikopterin üstündeyim. Oğlum adam vardı, kaldıramadım. Dur, helikopter patlamadı ya.
Dur lan helikopteri ben tamir ederim. Şunu çıkartayım şuradan.
Oğlum helikopter...
Öldüm amına koyayım. Adamlar saldırıyor kardeşim çatır çutur. Ya götü takılmış, çıkmaz çıkmaz. Helikopteri soktuğun yere bak, in de beni kaldır. Siktir et helikopteri.
Neredesin sen amına koyayım?
Çıkmaz o, çıkmaz. Dibindeyim. Siktir et helikopteri, takılmış o. Yarrağı yemiş o helikopter. Şuna bak, soktuğun yere bak helikopter.
Lan oğlum çıkmıyor. Çeksene helikopteri be. <laughs> Çıktım. Çıktım lan.
Tarayayım tarayayım tarayayım. Devam, tarayacağım tarayacağım adamları.
Tamir lazım, tamir lazım, tamir lazım.
Tamam tamir mi? Tamir geliyor kardeşim.
Canımız aç, tamir lazım.
O tamir et dur.
Patlayacağız.
İç, içine yo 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 patlamayacağız. İçine girmem lazım. Oğlum ben dışarıda sayıyor. Tamir edeceğim şimdi seni. Devam et, devam et, devam et, devam et.
Oğlum ne tarıyor böyle ya?
Devam et, devam et.
Devam et. Yan. Orada adamlar var. Adamlar var. F üçe geçtim. Sağındayım. Sağ taraftayım ben.
Tamam döneceğim.
Nerede orası çocuğu? Ben bir tamir edeyim şunu. Tamir ediyorum.
Solda adamlar var.
<clears throat> Doldu kanka şeyler. Tamirdeyim ben. Seri tamir ediyorum şu an sen de. Oğlum dışarı sürme şu helikopteri, içeride sür amına koyayım. Tamir ediyorum, öldüremezler. Sen seri çatış. Tanka denk gelmeyelim yeter.
Kanka şu an şu an var ya hem bozukalardan kaçıyorum.
Ya senin süreceğin helikopteri sikeyim.
Amına koyayım.
Dört kişi sövüyor sana.
Lan oğlum ben bir şey yapmadım. Kontrol gitti, kontrol.
Ya bu şu helikopteri kardeşim bana bıraksana ya.
Tamam lan bir dahakine sen sürüp ben yan koltuğa oturacağım.
Pros, pro, bir profesyonel bir sürüş yapayım. Neyse bir basalım kardeşim bunlara.
yirmi üç asistim var anasını satayım. İkinci kill'imi aldım.
Öldüm amına koyayım. Şu adam beni kaldırır mı lan? Kaldırsa oraya taşşaklarını yalarım diyeceğim.
Tüh be.
O adam beni kaldırsa taşşaklarını yalardım o adam. Kardeşim burada helikopter yok ki başka.
Vermiyor.
Helikopter vermiyor ha.
Ben B'ye doğru gidiyorum ama. Şurada içeride birileri var.
Çatıya çıkıyorum kanka bu ibnelerin çatısına. Var mı çatıda diye bir bakacağım.
Çıkacağım mı? Kafayı çıkartmadı. Üstte beni gördü. Adam geldi. Ya bombam yok. Bombam olsa onun anasını ağlatırım da.
Tamam.
Amına koyayım yukarıda öldüm çatıda ya.
Yukarıyı temizledim.
Çatıya çıktım da. Benim sen de doğmam lazım acil. Bu çatışmaya girmemeye çalış, bir doğayım sen de.
Gel gel, güvendeyim ben.
Geldim.
Şu M dört A biri biraz kasmam lazım benim ya.
Anasını kim tank çık. Tank geldi. Bak benim o mesafedeki adam çok rahat vuruyor. O deminki sıktığım hem de tarayarak vuruyor.
Şuraya bir çanta atar mısın?
Çantam yok.
Yok mu?
Gelecek şimdi birazdan. Geldi. Attım çantayı, aşağı atladım amına koyayım.
Geliyorum geliyorum.
Oy aşağı düştüm, gitti full.
Adam geliyor buraya iki tane ya.
Kanka siktiler belamı, aşağı düştüm.
Geldi bile amına.
Yukarıda mı?
Hmm.
Kaldırabilir miyim? Bende de o hemen.
Şeydesin şu an. Ataktasın. Tehlike diyor. Gelemiyorum lan sana.
Şimdi gel. Üstümdeler lavuklar, iki kişi.
Ondan gelemiyorum herhalde ya.
Birbir, birbirlerini kaldırıyorlar.
Bir, bir tık şey yapsana.
Şimdi gelebilirsin.
Şimdi gelmem lazım. Hadi hadi. Heh geldim ya. Sonunda mı? Oğlum ne oldu lan?
Kardeşim buraya geliyorsun. Tank vuruyor amına koyayım bizi.
Direkt gittim ha. Sen de doğabilir miyim? Doğamam.
Ta tank vurdu kanka önünde. <clears throat>
Ya bizimkiler niye girmiyor ya?
Kardeşim bizim
A'ya girseniz abicim.
mal kardeşim bunlar mal. Sen de bir doğayım ben, bak nasıl giriyoruz. Şurada bir yerde adam var. A'ya girdik kardeşim. Tank buraya bakıyor. Şuralar bir...
Yusuf arkandayım arkandayım.
Kardeşim!
<laughs>
Sana koşuyordum amına koyayım ya.
Gördüm <laughs> gördüm. Kliplik öldün amına. Klip alacağım burayı.
Kardeşim girdik ya.
Aa tamam. Senle B'ye gidelim mi arkadan?
Gidelim kanka. Ama çok sıkıntı burası.
Sağ üstte sniper var.
Çatır çutur şey vuruyor ya. Yat aşağı.
Adam geldi. Beni bir hayrına kaldırsanız.
Oğlum yine tank geldi arkadan. Sikeceğim bu tankları ya. Durmadan tank geliyor amına koyayım. Kanka biz B'ye giremiyoruz ki daha. Oyun bitti amına koyayım zaten. Siktimin takımı. Seni gibi tankı sikeyim. Bizim base'de bekliyor ki tankta. Yürüsenize B'ye amına koyayım.
Gerizekalı ya bizim tanklar. İki tanesi de orada bekliyor abi ya.
Vallahi onlar yüzünden kaybediyoruz işte kanka.
Neyse biz de sonraki maça geçelim hızlıca.
Tabii ki de.
Evet, sıradaki maça başlıyoruz hızlıca. Defanstayız bu sefer.
Sana ben bir benim M dördün build'ini vereyim de coş kardeşim.
Kanka onu ver de ben bir silah kasmam lazım önce ama.
Biraz kas kardeş sen.
Sen N V O alırsan ben de sana build vereceğim bir tane.
Bu tankı birimiz birisi patlatsın şu tankı amına koyayım. Amına koyayım.
Hep A gidiyor lan önce. Benim şuradan arkadan A'ya girmem lazım. Şunu bir atayım.
Ya yandan yedim ya. Ananı avradını sikeyim. Ya adamlar A'yı almış ki ya.
Aa, Allah'ın emri kanka, ilk oraya gidiyor zaten ya birinci dakika.
Kanka bu takım böyle oynarsa nasıl olacak?
Of of.
Oo. Ya kanka gel bunu oynamayalım. Battle Royale girelim direkt ya. Bugger oynanmaz ben sana diyeyim.
Kanka oyna şunu ya.
Bak ben sana diyeyim oynanmaz kardeşim. B'ye de gidiyor.
E gitsin kanka, oyun bitiyor mu?
Bizim takım salak kardeşim.
Lan bir can atsanıza şuraya. Heh.
Adamlar yerleşmiş artık kardeş. Bir takımdan bir bok olmaz.
Sen kill alamayınca niye böyle yapıyorsun?
Kardeşim ben kill alıyorum önden değil yani biliyorsun. Lügatımızda yenilmek yok.
Şuradan gelecek ilk iki kişiyi alırım baba. Şuradan inecek iki kişi varsa alırım. Geliyor bir tane. Bu bir. Bu iki. Ben sözümü tutarım abi.
Adam bazuka attı ağzıma orospu çocuğu. Ağzıma yedim bazukayı da.
Aldılar.
Bana pompalıyı çektirecek lavuklar kardeşim.
Bizim Çan Çinçon'un üstüne doğacağım inşallah da. Heh. Öyle öyle kalırsınız işte siz. İbneler. Yukarı çıkacaktınız he. Onu <laughs> diğerini de bombayla aldım ama. Kaçamadım ya. Duvar varmış yanımda. üç sıfır ne yapıyorsun ya?
Kardeşim kayarak bastım ağzına şeyi. Biri de el bombasına.
M dört çok seri bir silah ama.
Biri de el bombasına gitti lavuğun.
Of, bombaya patladım.
Kardeşim Allah rızası için mermi falan atın amına koyayım ya.
Lan oğlum nereye düştük be?
Kardeşim bir birisi bir şey atsa mermi falan kardeş biliyor musun? Yapacağız bir şeyler de.
Öndekine sıkacaktım, arkadakinden damage yedim ya.
Şu kalkanları kapıların önüne koymasalar da rahat rahat geçsek keşke ya. Vallahi billahi. Aa da gitti amına koyayım.
Ben şöyle bir şey yapmayı planlıyorum. Şunun çatısına nasıl çıkarım acaba ya? Yani bunun çatısına çıkmam lazım.
Ya adam yanımıza gelmiş amına koyayım. Demek ki neymiş kardeş, güvenmeyeceksin yanındaki adama. Anlıyor musun kardeşim?
Ben nereden yiyorum?
Buna çatır çatır sıkıyorlar amına koyayım. Ya kardeşim vursana ya.
Nerede lan o göt? O göt nerede sıkıyor ya? Geldi.
Sikim.
Neyse aldım en azından.
Ya kardeş çıldıracağım. Kimse A'ya gelmiyor, ağlayacağım şimdi.
Geliyorum ben, geliyorum, ağlama.
Ağlayacağım amına koyayım. Ya oğlum sniperlar bakıyor ve kimse şey yapmıyor artık ya.
Orayı bir yaktım, orada bir katliam yarattım ama.
Kardeşim beni bir kaldır, beni bir kaldır. Fıslat bana be. İşte budur.
Bomba lazım, bomba lazım. Şimdi doldur. Ölmemem lazım. Çantam yok. Bomba attı.
Ya adam arkamızda amına koyayım.
A'yı alırız ya tekrar.
Kanka bu adamlar nasıl giriyor kardeşim? Ya amına koyayım sağımdan solumdan adam geliyor. Sikeceğim böyle işi.
Ya oraya bombayı nasıl attın abim sen ya?
B'ye de gidiyor kardeşim. Geçmiş olsun, bizim adamlar ne malmış amına koyayım. Kardeşim cidden harbi mallarmış amına koyayım vallahi billah.
B'yi alalım, B'yi alalım. B'yi tutun, B'yi tutun.
Yok kanka tutun, bizim adamlar cidden salak. Öyle böyle değil. B'ye doluştuk sonunda amına koyayım.
Hmm. B'yi tuttuk. Adamların zoruna gitti. Salak malak dedin ya amına. Medik yok mu lan? Lan arkadan geldi oğlum. Direkt şak şak yapıştırsana ya.
dört beş kişi geldi amına koyayım.
Yine gitti kardeşim be. Ben anlamış değilim amına koyayım.
Olsun. Yaktım onu.
Aman. Şimdi ben yapacağımı yaptım kardeş.
İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.